Nefise evde misin? Nefise benim Ezgi. İçerideysen bir ses ver Nefise, orada mısın?
Niye geldin?
Konuşmaya geldim. Beni eve almayacak mısın?
O kadar konuştuk da ne oldu? O kadın yine beni katil belledi.
Hilal mi? Ne dedi sana? Müsaade et gireyim de konuşalım.
Artık konuşmak istemiyorum ben.
Hilal ne dedi sana?
İnanmadı işte. Anlattıklarıma inanmadı. Her şeyi senin dediğin gibi yaptım. Yine olmadı. Gördün mü?
Bak bir aç kapıyı. Güzelce konuşalım. Çözülür bunlar Nefise, hadi.
Konuşmak istemiyorum. Git artık, rahat bırak beni.
Of, of.